Mutfağımdan hepinize selam ve sevgilerimi gönderiyorum sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle katı yağ kullanmadan sadece sıvı yağ ile ağızda eriyen nefis bir brownie kurabiye tarifi paylaşacağım. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni gelen tariflerimi de kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Uygun bir yoğurma kabına 2 çay bardağı toz şekeri ve 2 adet yumurtayı alarak mikser yardımıyla beyaz renk alana dek çırpalım. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı nişasta, 2,5 yemek kaşığı kakao, yarım çay bardağı ceviz, yarım çay bardağı parça çikolatayı alarak tekrar çırpalım. 1 paket vanilya, 2 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozunu ilave ederek yoğuralım. Ele hafif yapışan bir kurabiye hamuru elde edelim. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine ceviz büyüklüğünde yuvarladığımız kurabiyelerimizi yerleştirelim. Önceden ısıtılmış 150 derece fırında 15 dakika pişirelim. Pişen brownie kurabiyelerimizin üzerine bir bardak yardımıyla hafif bastıralım. Bugün sizlerle sadece sıvı yağ kullanarak yapabileceğiniz ağızda eriyen çok lezzetli bir kurabiye tarifi paylaştım. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.